Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın ikinci bölümüne devam, ikinci part yapacağız. En son küçük böyle bir evimiz vardı. Böyle bence biz şurada da gördük zaten. Kendi gidik. Bu arada ben e, video dışı biraz balık kastım. Belki bunlarla kedi evcilleştiririz. Zaten evcilleştirelim bence. O yüzden evcilleştir. Bekleyin, yemek yiyeceğim.
Has come down a great deal from its In my remarks today, I will first address the current economic situation and the near-term outlook for monetary policy.
Evet, yedim arkadaşlar. Biraz daha yiyelim. Ya ben niye bundan yiyorum?
I will then turn to the results of an extensive public review of our monetary policy framework.
Bu daha iyi. Ben böyle şöyle bir kedi istiyorum bakın ben.
Öncelikle para politikaları açısından son duruma bakacağım.
Gel oğlum, gel, gel,
Sonra ikinci halka açık gözden geçirme sonuçlarını
When I appeared at this podium one year ago, the
gel.
sizlerle paylaşacağım.
economy was at
Bak sen gelirsin. Umarım
Ve
Our policy rate
gelirsin.
bugün de açıklamış olduğumuz bir para
had stood at five and a quarter to five and a half percent
Ya kaçma ya, kaçma.
politikası var.
Our
Onunla alakalı
Kaçma,
explicit policy
konuşacağım.
kaçma.
stance was appropriate to help bring down inflation and to foster a sustainable balance between aggregate demand and supply.
Geçtiğimiz yıl ben burada bu konuşmayı yaparken ekonomimiz gerçekten çok önemli bir noktadaydı, bir dönüm noktasındaydı.
Inflation had moved much closer to our objective, and the labor market was
Enflasyonu aşağı çekmemiz gerekiyordu
Bu aç değil herhalde.
formally open to the state.
ve talep ve arzın dengesini tam olarak kurmamız
A set stimulation had diminished, but the
Ben bir kediyi
gerekiyordu.
unemployment rate
hapsedip geliyorum arkadaşlar.
Bu bir yıl içerisinde enflasyonda
by almost a full percent.
Evet arkadaşlar, geldim. Bir tane kediyi hapsetmeyi başardım.
iki bin yirmi dört yılına kıyasla e, aylık e, maaş, bordrolarda yazan maaş miktarımız da e, düştü.
Gizlice yaklaştım ve karakterim kurt olarak ona yaklaşıp pırr diye onu dar kapattım.
üç ila beş bin dolar arasına geldi. Bu e, istihdam artırılmasında herhangi bir gerilemenin olduğunu aslında göstermiyor.
Dar süpersonik hızımla yola ge- harekete geçtim ve kapattım.
Önümüzdeki aylarda bunu takip etmeye devam edeceğiz.
Evet, şimdi ona evcilleştir.
Son yıl içerisinde diğer göstergelere baktığımız zaman iş gücü pi- piyasası içerisinde e, iş bırakmalar ve e, istihdamla alakalı e, ortalama ücret miktarlarında da çok fazla değişiklik e, olmadı.
Heh, şükür. Bunun ismini sizce ne koyayım arkadaşlar? Bence Pofuduk Burun. Baba sence? Pofuduk Burun koyayım mı? Kedimin ismini.
And labor force participation.
Tamam. O zaman Pofuduk Burun için bir tane adı etiketi bulup geliyorum ben madenden.
İstihdamın artırılması için adımlarımızı atmaya devam etmeli ve aynı şekilde işsizlik oranını da düşük tutmalıyız.
Results from a smaller.
Tamam.
Son aylarda iş gücü piyasasına katılım oranları
Gidiyorum. Gitti. Evet arkadaşlar, geldim. Bayağı da can kaybettim. Şükür köyü bulamasaydım var ya, bütün eşyalarımı kaybedecektim. Bir de yataksız kalacaktım. Bulmayı başardım hakikaten. Aynı köy. Bakın. Burası bizim evimiz aynen.
Bu eve. Burada zaten biliyorsunuz burayı. Buraları. Evet, şimdi koyalım. Nerede hapsetmiştik? Heh. Ama buna adı etiketi için şey gerekiyor. Doğru ya. Ben ondan demirden demirle ondan neydi? Örsten yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, aldım ve buldum. Mağarada indim yine. Mağarada bugün çok işim vardı. Mağaraya indim, örsümü yaptım, geldim. Ve şimdi buna bu pofuduk burun ismini verelim. Dostum. Aa doğru ya. Şuna mı var? Pofuduk burun. Po. Fo. Pof. Pof. U. U. K. Burun. Bu. Ru. Bur. Un. Pofuduk burun. Pofuduk burun. Ben almak istiyorum ama. Yer gitti ismi. Ha şöyle yapayım. Ya bunu evcilleştirdim ama serbest bırakayım. Şimdi kedi yumurtası alacağım illa. Gel bakayım sen pofuduk burun. Ya oğlum kalk. Heh. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel bakayım pofuduk burun. Işınlanma oğlum. Işınlanma bak. Bu beni creeper'lardan korur. Creeper girerse. Creeper'lar da acaba neden kaçıyorlar ki? Evet. Ben alıp bulup yani Onun, onun yapılışı vardır. Evet. Ben bir internetten bakıp ve yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar. İsmi vermedim ama yumurtanın yapılışını bulup ve yaptım. Eşyalarını toplayıp yine buraya gel. Buraya getirdim. Sonra burada yaptım. Şimdi de bunu. Bir inek sen düşme bak. Düşme, sakın düşme. Ya inek ne yapıyorsun? Beleş et. Beleş. <laughs> İnşallah böyledir. U, u, burun, bur, un, burun. E, ilmedi. E, olmuyor bu, olmuyor. Nasıl yapıyoruz artık? Ya pofuduk burun alsana. De bana ya. Ya artık arkadaşlar ben bunun nasıl yapıldığını internetten bakıp geleyim. Bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Bundan bayağı bir biraz çok olması gerekiyormuş. O yüzden ben video dışı bunlardan bayağı bir bulup geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, emeğim bu kadar. Ancak bu kadar otuz tane bulabildim. Sizin için. Yani kedim için. Nasıl yapıldığını da şu kediyi de koyalım ya, gitsin. Evet, yattık.
Hadi bakalım isim bulmaya. Hmm, X P gerekiyor. X P kasıp geliyorum video dışına. Özür dilerim. Evet arkadaşlar. Um, on sekiz X P ka-, kasınıp kastım ve geldim. Evet. Şimdi nasıl yapıyorduk? Pofuduk burun. Evet. Şimdi. Bakın artık pofuduk burunumuz var. Pofuduk burun. Arkadaşlar bunları başka şey buna da koydum. Bu da artık benim. Buna da koyayım. Koyamıyorum. Köylüye koyabilir miyim? Buna da koydum. Bu da artık benim. Buna da koydum. Bu da artık benim. Pofuduk burun diye. Bu inek de benim olsun. Her şey pofuduk burun artık. Evet. Bugün çok uğraştığım için evet, kendinize bakın. Kendinize iyi bakın. Ve uyuyarak kendinize bakın. İyi bakın. Bir dahaki videoda görüşürüz.